Ne yapacaksın onları?
Başka her şey gibi. Bir gün intikamım için kullanacağım.
İnandı mı sana?
İnandı.
Çünkü doğruyu söyledin ona.
Birini kandırmanın en iyi yolu dayı. Geldi. İnandı mı sana?
Sana boşuna usta oldun dememişim yeğen. Öyle şeylere muktedirsin ki ben bile çekiniyorum artık.
Ali ile kedi fare gibi oynayan sensin dayı. Ben sadece sonucu değiştirdim.
Ömer ne yaşadıysa o da yaşasın istedim. Tevfik'e ölesiye güvensin istedim. Ömer Ali'ye ne kadar güvendiyse o da güvensin istedim. Kurtulacağını zannetsin istedim. Yeni bir hayata başlayabileceğini zannetsin istedim. Senin zannettiğin gibi mesele öldürmek değil, anladığında öldürmekti. Ama sen daha iyi bir yol buldun ha.
O adamı görünce dank etti dayı. O adamı Ömer'ken de gördüm ben. Tamirhanede, mahkemede. Şimdi yine burada. O zaman Ömer'e yaptıklarını bence şimdi bana yapmak istiyorlar.
Sen de yapsınlar istiyorsun yeğen.
Yapsınlar istiyorum. Yapsınlar ama attıkları her adımı da görmek istiyorum. Ali orada devreye giriyor işte.
Kurşunun yolunu değiştirecek bir yol buldun sonunda yeğen. Doğru söyle, doğru söyle. Ömer mi acıdı Ali'ye yoksa Ezel mi daha iyi bir yol buldu? Niye aradın beni son dakikada vurma, vurma diye? Niye?
Galiba ikisi de dayı. Ama Ali harcasaydık içeride adamımız kalmayacaktı. Yine bir oyun oynuyorlarsa bu sefer dışında kalmayacağız. Sayende.
Ben sadece elçiydim. Tevfik'i aradım trende. Vur diyeceğime vurma dedim, o kadar.
Tevfik yine sağlam durursa eğer, kime niye ihanet ettiğini unutmazsa oyunun ortasında, artık Ali bizim için çalışıyor olacak. Farkında olmadan.
Peki sen kime, niçin ihanet ettiğinin farkında mısın yeğen?
Kaçınılmaz olanı biliyorsun değil mi dayı? Bir gün gelecek, bir bakmışız, hepimiz birilerine ihanet ediyoruz.
Allah'ım ne olur iyileşsin Kamil. İyileşirse söz bir daha olur olmaz konuşmayacağım. Sonra söz işe de geç kalmayacağım. Yeter ki iyileşsin, her şeyi doğru yapacağım. Çok para harcamayacağım. Çarçur etmeyeceğim. Kimse hakkında kötü de konuşmayacağım. Yeter ki iyileşsin. Ben de çok iyi biri olacağım o zaman.
He. Ne?
Kamil!
He. He. Biraz sus. Ne olursun.
Kamil yaşıyorsun. Döndün yaşıyorsun. Söz bir daha üzmeyeceğim seni. Allah'ım sağ ol. Söz bir daha ne istersen yapacağım.
Hep, he.
Söyle dinliyorum Kamil.
Herkes iyi mi? Kimseye bir şey olmadı değil mi? Ölen yok değil mi?
Çok zor iki gündü Kamil, anlatırım sonra. Ama sonunda ölen yok işte.
En güzel günlerimin üç melun adamı var. Ben sokakta rastlasam bile tanımayayım diye en güzel günlerimin bu üç melun adamını yer yer tırnaklarımla kazıdım hatıralarımın camını.
En güzel günlerimin üç melun adamı var. Biri sensin, biri o, biri ötekisi. Düşmanımdır ikisi. Sana gelince yazıyorsun, okuyorum. Kanlı bıçaklı düşmanım bile olsa, insanın bu rütbe alçalabilmesinden korkuyorum. Ne yazık. Ne kadar beraber geçmiş günlerimiz var. Senin ve benim en güzel günlerimiz. Kalbimin kanıyla götüreceğim ebediyete ben o günleri. Sana gelince sen o günleri satıyorsun. Günde 10 kağıt, bir çift rugan papuç, sıcak bir döşek ve 300 papellik rahat için.
Başın sağ olsun.
En güzel günlerimin üç melun adamı var. Biri sensin, biri o, biri ötekisi. Kanlı bıçaklı düşmanımdır ikisi.
Başın sağ olsun.
Sana gelince
Çok özledim seni.
düşman bile değiliz. 20 yılda çok değişmemişsin avukat bey. Tuttuğun taraf dışında.
Müvekkilim elden vermemi istedi size bunları. O kahvaltıya gittiği kafeden, o sinemadan arkadaşıyla. Ha bir şey yapmış orada. Arkadaşıyla kavga etmiş. O oturma odasından. Artık dışarıdan o kadar oluyor. Ha o da sizin anlayacağınız gibi.
Avukat bey, doğru tarafta olduğuna emin misin?
Ha, müvekkilim bir şey sormamı istedi aslında size. Nasıl bir his? Sevdikleriniz elinizden bir bir giderken biz fani insanlarınkine benziyor mu? Her şeyi bilen, her şeye muktedir Ramiz dayının çaresizliği. Yo, hayır, bana değil. Vakti gelince müvekkilime dersiniz.
Vakti gelince sana da derim.
Vaktin ne zaman geleceğini bilmemek nasıl bir his dayı?
<laughs> Bak, bak nasıl da kapıyor kerata ha? Bak, birbirlerinin ağzından kapıyorlar ama birlikte uçuyorlar. Omuz omuza. Dost da olsa, düşman da olsa böyle olması gerek.
Haberler kötü dayı.
Çocuk yaşıyor mu? O zaman haberler kötü değil be Sülo. Söyle Sülo.
Teknik takibe takılmış. Ne olduğunu bilmediklerinden çöpe gitmiş. Ama ben yakaladım.
Birini mi göndermişler?
Geçen ay buradan Roma'ya uçmuş. Sen de bilirsin dayı. Bunlar bir iş aldılar mı yapana kadar bir daha irtibat kurmazlar.
İsmi belli mi arkadaş? Eşkal. Vakit. Vakit var mı Sülo? Vakit.
10 gün diyor. 10 günü halledeceğim diyor telefonda.
10 gün. Öldürmeye iyi vakit. Ama yaşatmaya yetmez Sülo.
Bir şey çıkarsa hemen arayacağım dayı.
Hayran hayran acıyor. Gençliğime, halime, şu mavi gök, mavi deniz, uçan kuş, işe giden insanlar, ipimi çeken cellat. 10 gün, 10 gün. Bir zamanlar gençken yumruğumu vurduğum her taşı kırarım zannederdim. Olmaz. 10 gün olmaz. Ama gün gelir, herkesin karşısına çatlatamayacağı bir kaya çıkar.
Ya ben birine gideceğim bu gece. Bu içeride hocası gibi bir şeymiş abimin. Adı şey, Ramiz Karaeski. Ya adam eski kumarhaneci falan, böyle birazcık karanlık tiplerden. Girerken bir haber vereyim de bir iki saat çıkmazsan bir bak diye. Yok be oğlum. Ya bir şey olacağından değil de tedbir olsun diye. Neyse bak yazıyor musun? Ha. Bu Eminönü'nde Mısır Çarşısı'nın hizasından çıkarken Toptancılar Çarşısı var. Ha, onun iki sokak üstündeki eski bir bina. Çamlık İşhanı. Bak konuştuğumuz gibi eğer benden bir iki saat haber alamazsan oraya geliyorsun. Zaten kime sorsan gösterir Ramiz Karaeski'nin yerini.
Meliha! Bak harap ettin kendini. Sabahtan beri lokma girmedi ağzına.
Atıştıracak bir şeyler de getireyim mi? Hülya.
Dayı.
Ha.
Ne garip, ben sana hiç teşekkür etmedim. Ne garip değil mi dayı?
Hele bir dur, sonunu görelim.
Yok dayı. Bu işin sonu nereye varırsa varsın. Her şey için sağ ol.
Asıl çaresizlik, derdin devasız olması değil, birini iyi edecek şeyin diğerinin kadehine zehir olmasıdır. Bir zamanlar gençken sıktığım her taşı avucumda ezerim sanıyordum. Ama şimdi yaşlandım. Önümde geçilmez bir dağ. Çok da az vaktim var. İki çocuğum var benim. Birini ben yoktan var ettim. Onun gözlerinde ölüm var. Diğerini ise hiç görmedim. Ama biliyorum, onun peşinde ölüm. Ben Ramiz Karaeski. Hep iyi olmasa da uzun bir hayat var arkamda. Önümde ise iki kapı ama bir tek çıkar yol var. Gir.
Dayı, senin adını soruyormuş. Avluda bulduk. Buyurun şöyle oturun.
Ha.
Ömer benim oğlumdur. Senin yanındaymış hapiste.
Doğrudur.
Sen onun hocasıymışsın. Seni dinlermiş.
Doğrudur.
Sen kudretliymişsin çok. Her şeye gücün yetermiş. Yardım et o zaman. Kurtar oğlumu. Bıraksın söyle. Eve dönsün söyle. Öldürecekler yoksa.
O benim elimde değil.
Vardır elbet bir yolu. Bulursun sen. Madem bu kadar kuvvetlisin bulursun bir yolunu. Durdurursun onu. Durdur, yardım et.
Etmeyecek misin? Çocuğun yok mu senin?
Ömer benim de oğlum.
Yok. Kendi evladın. Kendi evladın var mı? Evlat acısı nasıldır bilir misin?
Bilirim. 3 oğlum vardı. Öldüler.
Niye?
Kime sorsan benim öldürttüğümü söylerler sana.
Sen mi öldürdün?
Evet. Ben öldürdüm.
Sen mi öldürdün? Nasıl adamsın sen?
Ben kendi kanını kendi elleriyle kurutan bir adamım. İşte ben böyle bir adamım Meliha Hanım.
Benim oğlum Ömer'im.
Ömer benim de oğlum. O benim son oğlum.
Onu da mı öldüreceksin? Nasıl adamsın sen? Nereye geldim ben? Ben senden yardım istemeye geldim. Sen benim oğlumu da mı öldüreceksin? Yaptırmam. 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 Öldürtmem oğullarıma. Dokunamazsın oğullarıma. Dokundurtmam bir daha. Bir daha öldürtmem sana oğlumu. Azrail misin sen? Önce beni al o zaman. Önce beni öldür. Bir daha olmaz. Bir daha olmaz. Bir daha o mezarın başına gitmem. Önce beni sok o mezarın içine. Duydun mu? Azrail. Duydun mu? Alma oğullarımı. Ne vereyim sana? Ne istiyorsun onu vereyim. Canımı vereyim. Alma oğullarımı. Ömer'im eve dönecek. Söyledi bana. Eve döneceğim anne dedi. Beni al. Onu bırak. Dönsün kardeşine, babasına. Yalvarırım. Yalvarırım. Her kimsen sen. Her neysen sen. Yalvarırım sana. Alma oğullarımı.
Ben ne Allah'ım ne de Azrail. Ne alabilirim oğlunun canını ne de geri verebilirim sana. Yapamam.
Yap.
Yapamam.
Yap. Sen bulursun bir yolunu. Yalvarırım sana. Yap. Yap. Yap.
Yapamam.